Değerli basın mensupları, bugün burada bulunmamızın sebebi daha birkaç gün önce İstanbul Kartal'da bulunan bir aile sağlığı merkezinde mesaisi başında çalışırken kendini bilmez ve sabıkası kabarık bir cani tarafından güpegündüz silahla vurularak şehit edilen Ömür Erez'i anmak. Kardeşimiz henüz 33 yaşındaydı ve hayatının baharında bir kadındı. Tıpkı geçen yılda öldürülen 280 kadınımız gibi. Bu sebeple şehidimize Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve can güvenliği tesis edilmediği halde canla başla çalışan tüm sağlık emekçilerine başsağlığı diliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarının can ve mal güvenliğini anayasa ile teminat altına alan ve bu amaca hizmet eden kurumlara sahip ciddi bir devlettir. Zafer Partisi olarak kadınlarımız ve çocuklarımız başta olmak üzere tüm vatandaşlarımızın ve bizimle aynı dünyayı, aynı sokakları paylaşan savunmasız canlarımızın haklarını savunmaya kararlılıkla devam edeceğiz. Türkiye'de bir insan hayatının bu denli değersiz olması kabul edilemez bir durumdur. Buradan parlamentoya, yargı mensuplarına, ilgili bakanlıklara ve STK'lara açık çağrımızdır. Lütfen bu insanlık dışı vahim tablonun son bulması için gerekli adımları atınız. Türk milletinin sabrı da psikolojik direnci de tükenmiştir. Her vatandaş için güvenliğin tam manasıyla tesis edildiği bir Türkiye diliyor ve konuşmamı Mustafa Kemal Atatürk'ün bir kez daha hatırlatılması gereken şu sözüyle sonlandırmak istiyorum. Ey kahraman Türk kadını! Sen yerde sürüklenmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Teşekkür ederim.